Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni hesap açıp ban yedirteceğiz. E, ve e, içindeki S C'leri harcamayacağım. Siz istediğiniz zaman isteyen kişi, yani ilk kim bulursa ban süresi geçtikten sonra o istediği gibi harcayabilir. Kendi hesabına falan gönderebilir. Ben karışmayacağım. Sadece ban yedirteceğim. Sonra e, bitti. Neden ban yedirtme videosu çekiyorum? Çünkü canım sıkıldı. E, gerçekten canım sıkıldı. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bir hesap açıp ban yedirteyim dedim. Çok ciddiyim bu arada. Ee, bu arada yeni başlayanlar için e, M S P önerileri videosu da gelecek. Hemen yazıyorum. Ban yedirtme. Aa, direkt oldu. Tamam. Evet, şifremiz A S D ya da M S P şifrem bir iki üç. Kabul ederse. Kabul etmedi mi? Bilmiyorum. M S P şifrem bir iki üç. Kabul ediyor mu? Kabul etmiyor. O zaman A S D bir iki üç olsun. Direkt A S D bir iki üç. Normalde sekiz rakamlı oluyordu. Artık umurumda değil. Ya Rabbim. En nefret ettiğim şey. J S G böyle. Hı. Evet, içindeki S C'leri harcamayacağım. Ee, sadece ban yedirteceğim. Sonra siz girip isterseniz istek listenizi falan alabilirsiniz. Arkadan ses geliyor olabilir. Biraz sonra bağıracağım. Evet. Umarım sesim gidiyordur. Çünkü her videomu izliyorum ve sesim çok kısık. Ya ben seninle arkadaş olmak istemiyorum Pixie. Of, neyse. Hemen şuradaki sesi kapatacağım direkt. Kapattım. Evet, bin S C'yi versin. Ver artık. Heh, verdi. Evet, bin S C verdi. İstediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Evet. Ödüllerin için renk seç. Ben şunu şu pembe yapayım. Tamam. Yeter. Evet, e, şimdi hemen yan hesabım olan Oybers. Kankamın hesabı bu arada, kankam ara vermedi. Kendisi geri gelecek. Yani ara vermişti biraz M S P ama şimdi vazgeçti. Evet, e, hemen D C D C D C yazacağım. Daha sonra videoyu durduracağım. Çünkü karşıma o yazı çıktığında arka plandaki dosyalar, klasörler gözüküyor. Ben de o yüzden videoyu durduracağım. Yani o ban şeyi geldikten sonra sonra tekrar giriş yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? D C yazıyoruz. Sansürlüyor artık. D C D C. Bayağı bir yazmanız gerekiyor. Galiba beş altı defa. D C D C D C Heh, evet, profilin bir gün süreyle engellendi. Uygunsuz bir dil kullanarak kuralları ihlal etti. Bu davranışın diğer kullanıcıları rahatsız edebilir. Lütfen kurallara uy ve buranın herkes için güvenli ve eğlenceli bir yer olarak kalmasında katkıda bulun. Şimdi ben burada bir şey söyleyeceğim. Küfredenlere yani ne kadar rapor atsanız atın, yani elliyi geçmezse rapor sayısı asla ban gelmiyor. Fakat beş altı defa D C yazdınız diye direkt en, e, e, ban yiyorsunuz. Bu bence çok büyük bir adaletsizlik. Neyse, şimdi ben durduracağım. Çünkü arkamdaki klasörler gözükecek, gözükecek. Hemen bir dakika. Geldim arkadaşlar. Arkadaki klasörler gözükmeden hemen bastım. Oldu da. Ay. Evet, şimdi kend-, e, şimdi o açtığımız hesaba gireceğiz. Ban yedirtme A S D bir iki üç. Evet, profilimin bir gün süreyle engellendi. Şimdi evet, şimdi kendi hesabıma gireceğim. Çık, e, kapat aç yapmam lazım ya da ülkeyi değiştireceğim. Yine klasörler gözüktü ama direkt durdurdum. Umarım fazla gözükmemiştir. Hemen burayı Türkiye yapacağım. Yine gözükecek. iki dakikalık hemen geliyor. Evet, şu anda görüyorsunuz böyle. Giremedik hesaba. Şimdi Alice'ye gireceğim. Neden böyle bir video çektim? Çünkü canım sıkılıyordu. Gerçekten canım sıkılıyordu. Hmm, girdik hesabımıza. Bu arada arkadaşlar bugün ayın on yedisi. Bir arkadaşım söylemişti. Ayın on sekizinde kendisi bir yıllık V I P olacak. Eğer e, verirse bana ticket verecekti. Öyle demişti. Umarım verir. Bilmiyorum. Aslı'ydı kendisi. Yarın kendisi V I P olacak. Kendisine iyi kankası. Evet böyle. Bakalım. Arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Erkek renkini kabul etmiyorum. Söyleyeyim. Çünkü erkek arkadaşım istemiyorum. Evet böyle. Evet. Em, ne diyeyim? Başka bilmiyorum ki. Evet. Em, siz yorumlara çökün. Ee, başka bir video türü istiyorsanız yeni başlayanlar için öneriler videosu da gelecek. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.